İşte buyurun.
Teşekkürler.
Woohoo! Ne kadar şanslıyız. Penguenler Frozen Wood'daki Waddling yarışındayken dondurma arabasıyla biz ilgileneceğiz. Hmm, havuç ve guava en sevdiğim şeyler. Hey, dondurmaları yemeyeceğiz. Dondurma yapacağız.
Aa, affedersin.
<laughs> İyi ki bunu yapmışım.
Acıktım.
Aa, kaçalım. Ne? Yapış yapış oldum. Yapma şunu. Bütün dondurma eridi. Penguenlerin dondurma işini mahvettik.
Buldum. Freezy Vizi makinesi.
Çok iyi fikir. Makine Frozen Food'un kutup rüzgarlarını buraya getirecek. Çabuk hemen dondurucuya geri taşıyalım. İşte oldu. Başardık. Zafer bizim. Bir ödülü hak ettik. Dondurma?
Tamam, gidebilirsiniz Bay Ağaç Kakan. Kısa bir süre sert ağaçlardan uzak durun. <laughs> Evet Sprint, kapanma zamanı.
Ha? E, sorun nedir?
Aa, hayır hayır bir şey yok. <laughs> Sen neden etrafı temizleyebilirsin.
Ha, tamam.
Sprint'i endişelendirmek istemiyorum ama sapsarı bir dil normal olamaz. Dalak, diz, damak, dil. Oo, bu kötü. Hem de çok kötü.
Bitti.
Oh. <laughs> Ah ne kadar sakarım.
<laughs>
Oh. Hmm. Bak, bir uzay gemisi.
Aa, uzay gemisi mi?
Hayal görmüş olmalıyım. <laughs> E, pamukları yerleştirir misin?
Aa, olur.
Ah, açık yeşile dönerse hemen tedaviye alın. Hayır. Ha, bu daha kötü. Asıl tehlikeli olan dil rengi mavi. Olamaz, olamaz.
Lollipop?
Oh, demek dilin bu yüzden renk değiştiriyordu.
Aha.
Çok endişelendim. Hasta olduğunu sandım.
<laughs>
<laughs> Çok mu şeker yedin ha? <laughs>